Abi senin dükkandan iki tane yatak çıkarttılar. Öndeki dolapları falan yaktılar. Ondan sonra koltuk chester vardı ya, onu çıkarttılar, yakacaklardı. Aldım. Dükkanın camlarını falan hep söktüler. Yani bu kadar. Her tarafı böyle yağmaladılar abi. Bak aşağıda dükkanları yakıyorlar. Bak senin dükkanı yakıyorlar. Hep yaktılar. Aa bak kırıyorlar. Bak bu dükkanların hali bittik. Çıkarttılar. Bak aşağıda full yaktılar anne. Oğlunu ama bulamadım hala. Yok yani. Abi bak öbür spotçu bak. Öbür spotçu. Onu yıktılar. Şimdi yukarı doğru çıkıyorlar. Kalabalığa bak. Polisler gidiyor hep. Yukarıda da yıkıyorlar. Ablam dükkanı yıkıyorlar şu an galiba.
Tamam hocam.
Burası da Önder son durak diye geçiyor.
Tamam. Heh, formu 8 oldu.
Bu da öyle.